Evet, vloglarımızın saygıdeğer takipçileri, şu anda Taksim Camisi'ndeyim bakın. Taksim Camisi. İstanbul Taksim Meydanı'nda bulunan yeni açılan Taksim Camisi. HABİBAKALIN geziyor. Seyyah geziyor ve tanıtımlar devam ediyor. Taksim Camisi'ne şu anda giriyorum. Sosyal mesafe ve kurallara uyarak Taksim Camisi'nin son mimari yeni yapılan Taksim Camisi'ne şu anda tavan süslemesini görmeniz için girdim. Hülya, getir ayakkabıyı.
Baba ben nereye koyayım şuraya?
Yanına, yanına. Evet, küçük kızımla beraberim burada.
Benim ne zaman YouTube kanalım olacak? He?
Açarız.
O zaman açayım.
Şöyle.
Ayakkabılarını koy. Alo.
Gördüğünüz gibi Taksim Camisi içi. Neresi burası Hülya?
Cami.
Taksim Camisi.
Cami.
Şöyle bir mimarisini gezdirelim.
Koskocaman bir cami orası.
İkinci katını da izlettiriyorum. Ve taban işlemelerini de gösterelim. Şöyle.
Bir sürü.
Taksim Camisi ve videomu sona erdiriyorum.